Raja, ona ilaçlarını vermeliyim. Eğer ilaçlarını almazsa...
Raja ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Onu görebiliyorum Raja. Doktor sana ağır kaldırmamanı söyledi. İstirahat etmeni söyledi. Sen çocuk değilsin değil mi? Laf dinlemelisin artık.
Haklısın Bittu, ben çocuk değilim. Ama daha önce çocuktum. Karım beni korkuttu. Doktor olmaz dedi. Ve ben de korktum. Artık kimseyi dinlemek istemiyorum ben, tamam mı? Raja canı ne isterse onu yapacak artık.
Allah'ım, lütfen mutluluğumu elimden alma. Ama pes etmeyeceğim. Deneyeceğim. Raja'ya ilacını içireceğim.
Hey Raja, elektrik kablolarıyla ne yapıyorsun?
200 wattlık bir ampul daha takacağım. Artık geceleri de çalışacağız.
Geceleri mi? Neden ki?
Çünkü eğer geceleri de çalışmazsak eşlerimiz de çalışmaya başlayacak ve canımızı çok sıkacaklar. Ve bunu gizli gizli yapacaklar. Bittu. Tatlı al.
Bu ne için?
Yeğenin bir iş buldu. Gece mesaisi. Geceleri çalışıyor.
Madhu iş mi buldu?
Evet. Bana işi nerede bulduğunu sorma ama, tamam mı? Bu çok büyük bir sır çünkü. Artık geceleri o orada, ben de burada çalışacağız. Dün gece biri aradı ve Madhu bir şeyler fısıldadı. Sonra da telefonu kapattı. Sonra ortadan kaybolup gitti. Ve bana tek bir kelime etmedi. Sevgili işine gitti. Şimdi eve telefonlar geliyor. Bakalım bundan sonra neler olacak.
Meyve suyunu iç.
Dök onu. Enerjiye ihtiyacım yok benim. Ve senin işin bana enerji veriyor, tamam mı? Senin işin bana yardım ediyor. En azından elindeki o acı içecekten kurtuldum. Ayrıca iki acı şeyi aynı anda içemem. Senin inatçılığınla uğraşıyorum zaten. Benim için endişelenme, tamam mı? Gidip dinlen. Yoksa gece uyanık kalamayacaksın. Sonra nasıl çalışacaksın? Hadi git dinlen, hadi.
Bittu o kadar şaşırmış bakma bana. Yeni bir çağdayız, tamam mı? Ne sen milyonersin ne de ben. Bu yüzden eşlerimizin canlarının istediğini yapmaya hakları var.